Ayrı yerlerde doğduk, ayrı yerlerde büyümüştük oysa. Ama bir gün hepimiz uzaklarda bir yuvada toplandık. Yeri geldi dost bildik, kardeş bildik birbirimizi. Aile olduk, birbirimize sırdaş olduk, yoldaş olduk. Boğazımızdan geçmez oldu ayrı yediğimiz yemekler. Bölüşmenin en güzelini öğrendik biz o yuvada. Hep birlikte gülüp, hep birlikte eğlendik çoğu zaman. Bazen de kapı önlerinde dertlendik, efkara vurduk kendimizi. Çok iyi kardeştik biz, sırtımız hiçbir zaman yere gelmezdi. Ne yöne baksak kardeş dediğimiz biri çarpardı gözümüze. En sevmediğimiz şeylere bile göz yumardık çoğu zaman. Çünkü hayat öğretti bize sevginin fedakarlık olduğunu. Tatiller mutlulukla birlikte gizli bir hüzün saklardı hep içinde. Bir haftalığına da olsa hep bir veda havasıyla kucaklaşırdık. Döndüğümüzde sıcak bir selamlaşma yeterdi yol yorgunluğunu unutmaya. Ailemizden ayrılıp başka bir aile yuvasına yerleşirdik çünkü biz. Ebedi dostluklar kurup her zaman hatırlanacak anılarımız oldu bizim. En soğuk günlerde bile sıcak bir kahve, sıcak bir muhabbet ısıtırdı içimizi. İnce uzun bir koridor olmuştu bizim hayatımız. Bir gelir, bir giderdik. Hayat işte. Aynı yerlerde doğmadık belki ama aynı yerlerde büyüdük biz.